Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağız.
Ben Yankı. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet. Sade Survivor'a bölüm beş bu sanırım.
O bölüm beşe geçeli çok oldu.
Ya az önceki bölüm dörttü.
Ya.
Neyse bilmem bölüm bilmem kaç.
Önceki bölümü izlemediyseniz izleyin.
Burada neden olduğumuzu, nasıl olduğumuzu ve ne yaptığımızı da görürsünüz. Ve bir tane piglin vardı. Onu unutmak istiyorum. İyi.
Şimdi bizim yeni bir hemen bir biyom değiştirmemiz lazım. Strider var mı? Eğer olsa üç tane şeyim var. Ha ben şunu takayım.
Hmm. Neyine? Arkadaşlar bu arada hala yorumlarınıza bakamıyoruz. Çünkü bütün Minecraft videoları aynı günde yayınlandı.
Bana bak, bana bak.
<laughs> Çok güzel gözüküyor.
Kendime altın pantolon buldum. Ha mermim varmış. Bunu şöyle gelip bırakayım.
Yardım et gel, yardıma gel. Çok kişi var.
Geliyorum. Dur.
Ha. Ha, enchantlı.
Neredesin? Neredesin?
Şu, gördün mü?
Gördüm.
Ha.
Enchantlı şey mi var onda?
Evet.
Crossbow. Geliyorum. Ha bana vurdu.
Bana <laughs> ben vurdum sana. Enchantlı bow çıkarsa benim.
Enchantlı bow çıktı. Kırmızı birli, canı da full.
Ha, enchantlı kılıç. Ee,
Tepat.
kılıç mı çıkmıştı ben mi öyle?
Yok.
Benim öldüğüm yerde sanırım bir enchantlı altın kılıç vardı.
Yok yok. Şunlara ok atayım mı? Şerrolara.
Evet.
Yok yazık lan. Bir okum var. Adamsanız gelirsiniz. Adam değillermiş. Ha?
Ticaret yap onunla.
Çok geç. Ticaret maldır maldır ticarettir.
Altın yok diye değil mi?
Altınım yok.
Arkadaşlar her like bize bir altın.
Ne yapayım?
Ne yapayım ya?
Yemeğim kalmadı ya.
Strider'ımız olsa efsane olurdu. Şuradan karşıya gider.
Aynen.
Hiç ipimiz yok ki.
Diğer eğer craft ediliyor muydu?
Hı hı.
Benim ipim var o zaman.
Gerçek mi?
Çok var.
Şu an?
Örümcek yapın. Şu an yanında değil.
Ya o zaman Nether portalın oraya gidelim. Çünkü
Aa, çok güzel bir yer buldum.
Strider'ı bize lazım olacak da.
Aa, gel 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 gel. Tepe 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 bulamam beni.
Neredesin?
Gel yargıda atak. Bir sürü şey var. Benim altın donum var. Ondan bana vurmuyorlar.
Ha, crossbow bana da çıktı. Lan.
Kritik vur. Ağacın altına geçip sürekli kritik vurabilirsin.
Ha, ben ölüyormuşum. İki, iki tane canı bir crossbow'u birleştireceğim diye. Tafıl da var burada.
Arkaladım adamları. Se senin şeyin gibi.
Ha! Düşürdüler beni.
Tamam.
I go to the park.
Bizim bir de Earth Anvil yapmamız lazım ha.
Sorun değil, sorun değil ama he.
Help me. Ha tıfıl. Tıfıl buraya gel. Şey var. O ye yemek kaynağımız.
Kim?
Ah, öleceğim ben.
Hoglin mi?
Kritik çarp. İki tane mi? Ha.
Abi dur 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 şunu çarpıklardan alayım, çok işe yarar.
Bende var. Bir tane de lazım olur. Bir de arkadaşlar beni izleyin.
Hii, düşüyordum.
Arkadaşlar beni izleyin. <laughs> Bloğa koydum. Bloğa.
Ah, shift'te değilmişim.
Ah, setimi çıkarmam lazım. Tam sorun yok.
Neyse zaten gelecektik buraya.
Sen de mi öldün?
He. Shift'ten seni izleyecektim, shift'te değilmişim. Fırınlarda bir şey var mıymış? Var. dört demir alırım. Oo. otuz üç altın varmış. otuz dört demir.
Dört mü?
Hı. Ben bunları da bir blok yapayım.